Arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Ee, bu videoda aslında gerçekten çok kötü, moralim bozuk. Facecam kullanmıştım arkadaşlar. Çok güzel bir facecam yapmıştım ama e, bir türlü kameramı çalıştıramadım. Kameramdan yani telefonumdan bir türlü bilgisayarıma aktaramadığım için Far Cry üç maalesef facecam çektiğim halde facecam'i koyamadım arkadaşlar. Çok özür diliyorum bundan dolayı. Ee, daha, fa- daha fazla uzatmak istemiyorum. İkinci bölümde arkadaşlar sizlerle gerçekten çok kötü, moralim bozuk. Kusura bakmayın gerçekten. Enayi gibi yani facecam'le çekmiş gibi bir his verdim size. Kusura bakmayın. İyi seyirler. Uh. Yine mi aynı şey oldu ya? Honorable hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Far Cry üçün, evet üç, üçe ikinci bölümde karşınızdayız arkadaşlar. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Böyle işte radyo kulesine falan çıkmıştık. Ondan sonra işte böyle böyle görevler yapmıştık. Kasalar falan almıştık. Bugün facecam çekiyorum arkadaşlar. İnşallah bir sıkıntı olmazsa facecam'i yayınlayacağım. Yani ilk kez ilk amatör bir facecam olacak. O yüzden yani kusura bakmayın amatörce bir şey olursa. Şuradan atlıyoruz hocam. Woohoo! Come on bitch style'a. Abi çok iyi burası ya. <clears throat> Come on bitch. Hello guys.
Nice ride, huh?
Teşekkür ederim canım.
It's done.
Good. Show me a map.
It's done. Neredesin lan? Show me your map. Evet. E, map'ini map'ini bana göster dedi.
You see, everything you need to know has been revealed by the radio tower.
Tamam.
Shops, adventures. The island calls to you.
Tamam. Ee, satın alma yeri.
Like you, Jason, the shopkeepers are from the outside.
Tamam. Ee, bir şey işte o hani şey var yukarıda hani nasıl olur böyle şey kuleleri vardır.
They will use the radio towers to do business and reward you with weapons for every tower you free. A true warrior must hunt. It is the natural order of things.
Ya onun adını unuttum. Onu an- adını unuttum şimdi aklıma gelen. Radyo kulelerini gösteriyor.
Look at the map. Select your hunting ground.
Ondan sonra işte böyle hızlı gelme yerleri var.
Do not fear your instincts. Society has taught you how to fail, not nature.
Ee, bunlar şeymiş ya, press to set the waypoint. Ee, bu arada regions. Ee, tamam. Tamam hocam, böyle şeyler yapabiliriz. Sıkıntı yok. Ha. Tamam. Bu arada region. Tamam. Ne yapacağız şimdi abi? Bu arada region. Burayı mı işaretleyeceğiz?
Here. Now, if you want to save your friends, you must know the jungle.
Şimdi.
Animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment.
Ha.
Plants can be mixed to create potent medicines that heal you, enhance your senses, and more.
Sanı
Go. Return to me once you have mastered the jungle.
What does that mean? What am I supposed to do?
Listen to your instincts.
Hmm. Tamam. Ee, birazcık böyle İngilizceme dayanarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şey dedi. Sanırım bu e, hayvanları öldürerek skinlerini elde edeceksin dedi. Kendi skinlerini elde edeceksin. İşte nasıl desem böyle slotlarını arttıracaksın gibi bir şey dedi. Gibi. Yani slotlarını arttıracaksın dedi. Biz de işte e, hayvan falan görürsek bir şey olur mu falan dedik. Yani avlayamayız biz de, beceriksiziz dedik. Ama o dedi ki arkadaşlarını kurtarmak istiyorsan bunları yapmak zorundasın dedi. Bakalım arkadaşlarımızı kurtarmak için yapacağız. Ki arabada çok güzel yavrum, ne sürüyorum be. Uh!
Çok tatlı sürmüyor muyum arkadaşlar? Yavrum benim. Ee, hayvan alacağız arkadaşlar. Allah belanı versin be. Yavaş. Yavaş. Dur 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 abicim, dur abicim, dur dur. Ben şunu yapmadan hayatta içim rahat etmez. Selamun aleyküm abi. Hemen şunları almam lazım. Şunları almadan benim içim rahat etmiyor abi. Şunları alayım. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ses duydunuz mu? Domuz. Öf. Öf. Abicim ne kokuttunuz burayı böyle ya. Hayret bir şey ya. Ne kadar pis insanlarsınız. Daha başka bir şey yeseniz lan. E tabi arkadaşlar. Şeyden başka bir şey yemiyorlar. Domuzdan başka. Kendi pisliğini yiyen bir hayvan olduğu için ne yem masrafı var ne şey masrafı. Hiç. Bu arada biz ne arıyoruz? Buralarda bir şey var ama. Buralarda bir şey mi var? Galiba sanırım başka bir zaman gelir. Hemen şuradan şey giyek. Giyek dedim lan. Vay anasını satayım. Hemen şuradan şuna binelim. Hemen şu havlama görevimizi yapalım. Evet, sanırım yanlış yerden mi gidiyoruz diyecektim ki evet, buradan gideceğiz. <clears throat> Burası. Bak şimdi drift'e bak. Woo!
Dog tagged plants and animals. Which ones?
<clears throat> Evet, çok güzel drift. Driftçiler ağlıyor. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağım görevimiz şu. İşte şuradaki domuzları falan avlayacağız. Dom- gelen domuzları avlayacağız. Üstümüze skin falan alacağız diye düşünüyorum. Öyle dedi adam çünkü. Bir dakika, buralarda kasa var. Ben kasa açmadan duramam. Tamam, dog tax gibi bir şey geldi. Tamam. Domuzcuklar. Aha, burada. Yavaş yavaş abi. Domuz. Yavaş yavaş bu işi halledelim dostum. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş abicim. Yavaş yavaş.
Yes.
Evet, bir tane indi.
All right.
Bir tane indi. Diğeri şu e, sol tarafa kaçtı.
You can do this. I've got you.
Hemen abi al. Şak. İyi. Et. La derisini alacaktık. Etini niye alıyorsun? Bir dakika. O diğeri nereye kaçtı? Hocam nereye kaçtın? Gel buraya. Ee, bu tarafa doğru kaçtı. Neredesin abicim? Domuzcuk. Domuzcuk. Gel buraya kardeşim hadi. Beni yorma. Aha oradasın, gördüm. Sen domuz musun? Evet domuzsun.
Evet, kafadan aldım seni. Öl. Hemen abicim derini. Derin mi? Evet, e, skin the animal. Shot.
Disgusting.
Shot, tamamdır. Aldık. Ee, yeşil şeylerden toplayacağız arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi hani green light'lar var ya. Led'ler. Onlardan toplayacağız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ufak bir... Ya arkadaş sen niye her böyle videoya başlattığında sen save diyorsun ki? Ben anlamış değilim arkadaşlar. Bunu nasıl kaldıracağım ya? Bir şey deyin ya. Neyse. Devam edelim. Gel abicim sen böyle. Tamam, iki tane green leaf'ten aldık. Sanırım blue leaf'ten alacağız. O da galiba denizde. Huu, pompalama. Nerede var? Blue'lardan. Buradan mı var? Nerede? Bu mu? Bu muydu yani? Blue leaf. Tamam, bir tane topladık. Oh, son anda ne? Ananı bacım. Huu! Huh! Allah belanı versin seni. O neydi lan? Elim ayağım titriyor. O nasıl bir şeydi lan? Allah belanı versin seni. Hay tövbe estağfurullah ya. Ah. Ah. Oğlum lan hiç beklemiyordum öyle bir şey lan. Allah belanı vermesin ya. Allah seni kahretsin. Allah seni alsın ya. Nasıl bir şey yaptın sen orada bana ya? Tövbe yarabbi ya. Arkadaş gördünüz mü ya? <laughs> Hayret bir şey ya. Abi. Bir anda da korkamadım böyle. Bir anda oldu böyle. Geri sektim böyle bir şey oldu. Allah kahretmesin seni ya. Ödüm patladı. Aklım çıktı ya. Rezil herif. Ah. Arkadaşlar demin e, şu şeyde gösterdiğimiz hmm, şu hani şu haritanın orada arkadaşlar üstündeyiz şu an. Şu hani var ya hızlı şey, iki tane şeyle video şeyi gibi. Ha, oradan arkadaşlar hızlı bir şekilde buraya gelebiliyoruz. Öyle bir şeyler var işte. Ablacığım gelebiliyor muyum ben sana doğru? Gelemiyorum. Sanırım nereye gideceğiz abi? Şu arka tarafa doğru mu gideceğiz? Evet, arka tarafa doğru gideceğiz. Ee, gü- güvenli yerlerde böyle silahımızı çekemiyoruz. Abi neydi ya? Ödüm patladı. Merhaba.
Dennis, got the plants and animals.
Deniz.
Good. Then bend nature to your will.
Güzel.
I will teach you.
Öğreteceğim sana dedi. Ee, craft yapmayı öğreteceğim dedi sanırım arkadaşlar. Hemen craftlıyoruz.
Now use the plants you found.
Tamam.
Craft two syringes.
Craftlayalım. Şuradan hemen.
Hayır, craftlamayacağız.
Good, Jason. You may even find more powerful plants out in the woods, if you are lucky.
Ee, bundan da mı craftlayacağız?
Now, use the skins of the animals you killed to enlarge what you can carry. Crafting will allow you to carry more weapons, money, loot, and syringes.
Ha, tamam tamam.
Yes. One last thing, the tattoo on your arm.
Ee, arkadaşlar diyor ki
It is a sign that you are special, that you have the soul of a warrior.
tamam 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 tamam. Tamam, gaz verme, gaz verme, tamam yeter yeter.
Progressed along the path.
Arkadaşlar dedi ki e, hayvanların skill'lerini, yani o hani çat böyle alıp da böyle eh, yapıyoruz yani.
Let me show you how to tighten them. With each tattoo, a skill is mastered.
Heh, ondan işte onları böyle toplayacak.
You can choose to learn skills in three different areas. Now, I will teach you the takedown.
Lan bir susar mısın? He, skill'lerimiz varmış arkadaşlar. Bunları böyle basıyoruz. Bunda şu an iki tane var. Basalım.
Now, I will teach, now, I will teach you the takedown. Now, now, I will teach you the takedown.
Tamam, şu an e, bunu mu istiyorsun?
Now, I will teach you the takedown.
Over the teach you take them. Bu. Tamam, bunu ver.
It is done. As you become stronger, with each new skill you learn, the tatau will grow.
E, Tekvando'yu, evet böyle bir şey öğrendik.
Choose another.
Tekvando'yu öğrendik arkadaşlar. Başka şimdi neye verelim? Başka bir şey verelim mi? Başka bir şey verilmiyor mu? Buna verelim. Tamam, buna ver.
You have done well, Jason.
Tamamdır. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle bir şey dedi.
The tatau.
Ya bir dakika konuşturun lan.
Hey, Felipe. We are driving to the outpost near Amanaki.
Ne oluyor lan?
We have one of the Americans. Come, have some fun.
What the hell? Liza!
Oh, shit!
We, we have to get her back.
Liza ellerinde. O deli adamın sesi yok yalnız arkadaşlar.
Come.
O deli adamın sesi yok. O deli adamın yanında olmadığı sürece bir sıkıntı yok. Lan oğlum koş da arkadaşını kesecekler. Değişik şeyler de yapabilirler yani. Hadi hadi çabuk. Arkadaşlar hemen bahsedeyim şu adamın dediğinden. Arkadaşlar adam dedi ki hayvanları böyle öldürerek skinlerini
What's this outpost they've taken Liza to?
The outposts are strongholds found throughout Rook Island.
yapıyorsun. Ondan sonra kendine e, asker slotları, asker slot ne lan?
Vaas's pirates hold them to control the surrounding area.
Silah slotlarını üretebiliyorsun. Daha çok silah elde edebiliyorsun dedi.
So we're heading into a fight.
Ondan sonra işte böyle bitkileri topluyoruz ya, şap diye yapıyoruz.
Yes, a worthwhile one. Rescuing your friend will kill two pigs with one stone.
Onlardan da craft yapabiliyoruz. İşte böyle e, böyle şat diye böyle basıyorsun böyle.
We are at war with Vaas. Taking outposts from the pirates is key to reclaiming the island.
PlayStation'da hatırladığıma göre öyleydi. Medkit yapabiliyoruz. Kendimize can basabiliyoruz arkadaşlar.
Conquer one for the Rakyat, the area becomes safe.
Şimdi ise Liza aradı. Liza'nın yanına doğru gidiyoruz diye umuyorum.
This means faster travel for everyone.
Galiba öyle. Liza'nın yanına gideceğiz arkadaşlar.
New opportunities to develop your skills as a warrior.
Sanırım Liza'yı kurtaracağız bu dayıyla birlikte. Bu kadar yani. Yanlışım varsa aman diyeyim şeyde düzeltin yorumlarda.
Who's in the truck? Rakyat warriors, the true Rakyat, who live at the heart of the island. The Tatau will help them to trust you.
Destek kuvvette gidiyoruz arkadaşlar.
Look, I appreciate your help, but I just want to save Liza and my friends.
Liza benim arkadaşım.
Brother.
Ee,
This is the only way to get them back alive.
tamam. Bu adam bize yardım edecek ha.
You escaped the slave You survived.
Bu adam bize yardım edecek. Çok belli.
It is time to fight. We are all equal, Jason. The difference lies in those who do not act. That is the difference.
Lan ne, nereden biliyoruz lan buradan geldiğini?
All right, let's do this.
Like you, I was once a stranger here. You are not
Hemen E S C'ye basalım. Ne istiyor? Items the ammo the carry one.
alone, my friend.
Tamam.
We will wait for you to begin the attack.
Evet sanırım burası arkadaşlar. Buraya da alacağız.
Jason, Dennis has given you the towel.
Anladım.
Now you must fight.
Anladım.
We can attack them quickly.
Sanırım
Pick them off from a distance or sneak in.
sanırım bize şey demeye çalışıyor. Ee, Jason sessiz git istersen demeye çalıştı. Biz de sessiz gidelim o zaman arkadaşlar. Hemen C ile. Abicim şimdi bak, çok felaket operasyon havasındayım.
Lisa, I'm coming.
Liza ben geliyorum. Arkadaşlar çok fena operasyona girdik.
Fucking bug.
Sana fuck lan. Bizi görmedi gavat. Arkadan dolaşıyoruz aynen buradan. Şimdi yavaş abicim. Yavaş yavaş. Selamun aleyküm. Şu şuraya gir. Gir. Niye buraya giremiyorum? Neyse tamam, şuraya gir. Şöyle. Tamam. Crafting menümde bir şeyler mi oldu? Ne oldu? Allahu Ekber. Ah! Lan. Ya öl. Lan bir ölür müsün?
Lisa, I'm here!
Liza ben buradayım. Oha nasıl öldürdük lan köpeği? <laughs> Köpeğin ölüşüne bak. Hemen skin al. Hemen skin al. Hemen abicim lazım olursun sen bize. Ee, tamam adamlar geliyor. La oğlum. Allahu Ekber. Bir dakika, bize de böyle keleş gibi bir şey verseydiniz be abi. Lan lan. Lan lan. Denizli Roger. La öl ölün. Allah. Geber pislik. Abi kele ah dur. Öl öl öl. Keleş ver keleş, ah keleş. Tamam bittiniz oğlum siz. Siz şimdi bittiniz oğlum. Neredesiniz lan? Keleş verdiniz tamam. Keleş verdiyseniz bu iş bitmiştir abicim. Neredesiniz abicim siz? Bana hemen yerinizi gösterin. Rapor ver rapor. Geberdim mi abi? Tamam. Geberdin. Evet. Arkadaşlar burası bizim oldu. Tamamdır. Ele geçirdik burayı. Hu. Ha.
Lisa, where are you?
Liza where are you? Neredesin Liza?
Everything's gonna be okay, Lisa! They're all gone! You're safe now!
Bence de burada değil. Bence burada değil.
She's not here.
This is not here. O burada değil.
The outpost near Amanaki is under attack. Where is the American prisoner? We lost her. What? He escaped on the west side of the fucking island. I'll tell you about it when we get there.
She escaped.
Jason, you are worthy of the tattoo. Worthy to walk the path of the warrior.
Hmm. Olur, olur, olur. Ee, galiba bizi övdüler şimdi.
We found one of your friends at the colonist's house.
Oğlum bak seni yavaş yavaş gözüm tutuyor ya valla.
Doctor Reinhardt to the west.
O yarın kafa yarık var ya, o biraz sıkıntı ama neyse bir şey olmaz.
Do not worry. It is safe there. The doctor will be waiting for you.
To the west. Did he tell you which friend?
No, but we will keep continuing our search for the others. I will radio you if we hear more.
Hmm.
Keep your head up, Jason. The tribe is very impressed with you.
Sanırım yanlış olmasın, aman düzeltin yanlış çeviriyorsam. Bir dakika kardeşim, ne oluyor ya? Bir dur, ben map'e açmadım. Sanırım bu oyun bizi hiç konuşturmayacak galiba böyle. Neyse. Sanırım şöyle bir şey dedi bize. Sanırım bize dedi ki e, biz dedik sanırım. Biz dedik ki işte e, West'teymiş bizim e, Batı mıydı lan West? Batı'daymış dedi arkadaşlar. Batı'daymış Lisa gibi bir şeyler dedi. Ama bizim abimiz, yani bu bizim gözlüklü yarık dayımız dedi ki e, henüz hazır değilsin dedi ama abi şunu nasıl öldürdük ya? Ama e, zamanla dedi sanırım alışacaksın dedi. O zaman kurtarmaya gidebiliriz arkadaşlarını dedi diye düşünüyorum. Hemen abilerimizi elleyelim böyle. Heh, hemen on üç lira. on üç lira. Şu abileri de elleyelim. Öyle dedi galiba. Ee, siz yazarsanız aşağı, yani yanlışsa aşağı yazın, aman diyeyim. Yanlış şey yapmayalım burada. Lan yaz böyle G T A tarzı değil bunlar ha. Direkt böyle hani geçmiyor. Lan yazık olmuş lan, adamlar öldürmüşler. Şerefsizler. Yaz o değil de A K kırk yedi aldık ha, şaka maka. Ne yapalım, bir görev daha yapalım mı ya? Yoksa bitirelim mi videoyu? Evet, bir görev daha mı yapsak, ne yapsak? Şurada kırmızı bir bitki vardı. Bitki bırakmam hocam. Asla bitki bırakmam. Öyle buranın nimetlerinden faydalanacaksın. Şuradan abicim. Şunu alayım, beyaz sanırım bu. Aynen, white leaf, aynen. Araba varsa. Ya sen ne iğrenç bir çirkin bir yaratıksın ya. Neyse. Burada oha ne oluyor? Tamam. Başka neyimiz var benim bizim şu an? Ha, bomba falan var, molotof var. Tamam. Şimdi hemen map'e bakalım. Doktor kimle konuşacağız? Doktor bilmem neyle konuşacağız dedi. Kim abicim o? Hemen önce bir şuraya gidelim isterseniz. Hemen bir şuraya gidelim aynen. S- e, oradan daha yakındır. Mom, die, kill, loading, Titan. Bakalım.
Tabii ki daha fazla facecam kamera istiyorsanız like, like butonu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya şu iğrenç sesi duymaktan sıkıldım artık ben burada ya. Ha ilk e... ya hocam ne oluyor ya? Maymun sesi değil mi? Evet, maymun sesini hiç sevmiyorum. Şimdi ilk videodaki o hemen F P S düşüklüklerine de bir açıklık getireyim hemen. Bu videonun, bu videoyu buraya kadar izleyen varsa cevabını alacaktır arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey oldu. Benim bilgisayarım ya böyle bir sıkıntısı var, böyle hani E S C'ye basayım hemen daha iyi anlatayım. Bilgisayar böyle ısındıktan sonra böyle daha iyi çalışıyor. Ben ısınmadan girdim. Ki maalesef bu ne abicim? Bunlar kim? Tamam, böyle bir karakter. The Rayton, the we are the Tamam. Doğru söylüyorsun. Ya bana ne abicim bunlardan? Bak kasa varmış buralarda. Kasayı alırım hocam. Neredesin kasa? Kasa yok mu kasa? Kasa. Abi kasa lazım bana. Kasa varmış buralarda. Heh, kasa. Aman diyeyim abi. Kasaları açacaksın. Hiçbir zaman bırakmayacaksın. Ee, bizden ne istiyordu? Doktor bilmem nenin yanına git demişti. Doktor bilmem ne nerede? Wanted the dead class. Ayı galiba bu. Ee, nereye gideceğiz abicim? Şu arabaya bin bakalım bir. Use it to fast travel. Uh, new automate the store available. Uh, new the racing available. Evet, e, şu an yeni yarışlar hazır. Sanki birazcık fazla mı açık ne? Audi. Fazla açık galiba. Video, e, game controls, video, gameplay. Hocam ben sadece Audi istiyorum. Audio abi aşağıda görmüyorum ya, gözüme benim. Tamamdır. Bir yer mi alacağız? Ne yapacağız? Yavaş. Yavaş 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 yavaş. Oha bura nere lan? Bir dakika, in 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 in. Yalnız deli müzik verdiler. Bak deli müzik verdiler. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, bir sıkıntı oldu birazcık. Ee, biraz daha görüntüm böyle sağa sağa sola kaymış olabilir. Çünkü e, şarjı mı ne bitmiş galiba bu telefonun. Hemen ona hallettim. Ee, şarj bilmem ne. Skill'leri verelim. Verilmemiş skill'lerimiz varmış. Ee, şunu verelim. Aynen ver abicim.
<laughs> Ee, üstü şey zor görebilirsiniz beni yani, o yüzden kusura bakmayın o açıdan. Hemen isterseniz ne oluyor lan? Anı! Ya oğlum bak, iki oldu bak, iki oldu bak, yapmayın bak. İki oldu bu, yapmayın bak. İki oldu bu bak. Bir dakika dur. La oğlum lan. Allah. Bir bitmediniz oğlum, bir bitmediniz lan. La oğlum bir bitmediniz. Oğlum öl lan, öl lan, öl oğlum, öl, öl. Bir gebermediniz arkadaş ya. Bir dakika dur, bir yerden araba sesi geliyor. Nereden geliyor araba sesi? Bizim. Allah. Sana son of a bitch lan. Gel lan buraya. Geber. Besili camış. Ah. Çok kötü vurdu. Neredesin oğlum? Aha. Tamam, sıkıntı yok. Elle abicim adam hemen taze taze elleyelim abimizi. Reload'umuzu edelim. Seni de elleyelim abicim. Seni de elleyelim. Hemen seni de elleyelim. Heh, tamam. Abicim ya hemen şuradan bir... Oh! Oh! Çok fena iyi geldi. Şimdi köpekleri hallettiğimize göre, reload'umuzu da ettiğimize göre artık buraya gelebiliriz. Burası nasıl bir yer ya? Bowling'li bilmem ne. Interesting. Ee, watch the bilmem ne. Start trailer. Bir dakika bak ne oluyor? Ee, Assault the kill, the defender kill. Ee, sanırım eğitim modu gibi bir şey bu. Loading the loading rack rate. İçeri koysan. Hı. Ha, o eğitim gibi bir şey. Eğitim gibi bir şey arkadaşlar. Gel buraya, gel buraya, gel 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 gel. Uh. Çok iyi vurduk, çok iyi vurduk. Seni elleyebiliyor muyuz? Elleyemiyoruz. Susturuculu falan hocam. Çok şekilsiniz bu arada. İşiyor mu, ne yapıyorsun? <laughs> İşeme şeyine bak. Gel öyle gel. Seni işerken öldürürüm. Headshot. Headshot. Mı?
Lan öl. Öl yavrum. Öl yavrum. Öl yavrum. Ya. Headshot. Neredesin? Neredesin?
He's gonna pay.
Neredesin? Allah bomba. Hocam yavaş biraz ya. Çok hızlı başladınız. Hop. Öl. Yavaş yavaş yavaş. Hocam dibimde ne işin var senin? Ha. Sanırım biraz daha görev success. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Tamam tamam. Görev success'se sıkıntı yok. O zaman hemen videoyu bitirelim. Çünkü sıkıntı olacak gibi gözüküyor. Eğitimimizi aldık. Go to Doctor Engineers. Bu mu? Go to talk Doctor Engineer. Tamam. Hemen şu şeyleri toplayalım orada kapatana kadar. Bu tarz işler arkadaşlar, facecam'le video gelmesini istiyorsanız beğenme butonu. Beğenme butonunu unutmayın arkadaşlar. Honorable'dan ayrılmayın. Hoşçakalın.